Sayın Cemrehan Karakaş Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Sayın Cemrehan Karakaş, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğinizle Sayın Gizem Şeref Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Dindara Odabaşı'nın şahsıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sorabilirsin. Annen ne yapıyorsun diye sorursun. Ben konuşmam yani.